Neden saçların beyazlanmış arkadaş? Sana benim gibi çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanelerde içtiren mi var, içtiren mi var? Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana, ben ona mutluluk verdim. Yıllarca soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim. Katlanmayı bilmeyen aşka çekilmez. Aşka mahkum edilen garip gülemez. Yıllarca soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim. Katlanmayı bilmeyen aşka çekilmez. Aşka mahkum edilen garip gülemez. Yıllarca soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim.